Maç sonu yorumlarınızı alalım.
Valla e, biraz gerçekçi olmak lazım. Orta sahanın merkezinde Kartal Kayra ve Demir Ege evlatlarımız eyvallah. Rakiplerimize baktığımız zaman çocuklarımızın bir tanesi geçen sene Kayseri'de, diğeri Rio Ave'de, Rio Ave'de Portekiz'de bir Çaykur Rize, Kasımpaşa emsali takım. Yani bu rakiplerle, bu kalitede oyuncularla baş etmek gerçekten zor. Yönetimin çok acil ivmeyi değiştirici işler yapması lazım. Aksi takdirde bu hüsranlar daha başlangıç olur. Sezonun geri kalan kısmında bu tip durumları çok fazla yaşarız. Gerçekçi olmak lazım. Kısa vadede hızlı işler yapmak lazım. A- Ayrıca yönetime, yönetime seçim zamanında vermiş oldukları bir beyanat vardı.
Jurasek'i gönderin.
Önceki yönetimi geç transferlerle eleştiriyorlardı. Ama şu anda kendileri de aynı konumdalar. Bizim makus talihimizin bu olmasını biz istemiyoruz. Bu taraftar her türlü fedakarlığı yapar. Paraysa, biletse alır, formaysa alır, tribünse doldurur ama iz yapıcı işlere de kendilerinin imza atması lazım. Bu taraftarı kimseyi üzmeye hakkı yok. Ee, geç alınan kararlar buna sebepse biraz acele etmelerinde fayda var. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.